Deniz araçları kullanıldı. yüz on metrelik dev Rus tank çıkarma gemisi, az önce Özgür Paşa'nın e, vurgulamış olduğu bu, bu gemiye ağır hasar verildi e, SİDA'larla. E, ve işte bu deniz savaşlarında yeni bir devrim başlangıcı olarak niteleniyor. Türkiye'de bu konuda söz sahibi. Birazdan Türkiye'nin elinde bulunan e, ürettiği o SİDA'lara da bakacağız. Silahlı insansız deniz araçları. Amerika Birleşik Devletleri'ne göre SİDA saldırıları, Ukrayna'nın SİDA ve İHA saldırıları Rus donanmasının manevra kabiliyetini sınırladı, kendi limanlarına doğru hapsetti. Rusya ise İDA'lara karşı Yunus balıklarını devreye soktu. Karbon ağlar geldi. Bir özetleyelim, devam edelim. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin artık Rusya topraklarına taşınıyor dediği savaşta Moskova son bir ayda yedi kez SİHA'lı saldırılara hedef olurken Rusya'nın tahıl anlaşmasından çekildiği on yedi Temmuz'dan bu yana Karadeniz'de tansiyon giderek yükseliyor. Tahıl koridoru anlaşmasından Rusya ile ilgili yükümlülükler yerine getirilmediği için çekildiğini duyuran Moskova, A B D başta olmak üzere batılı ülkelerin Rus gıdalarına ve gübresine uyguladığı yaptırımlar kaldırılsın, o zaman geri döneriz dedi. Açıklamanın üzerinden yirmi dört saat geçmeden Rusya ile iki bin on dörtte ilhak ettiği Ukrayna'nın Kırım Yarımadası arasındaki tek kara bağlantısı Kerç Köprüsü saldırıya hedef oldu. Saldırıdan Kiev'i sorumlu tuttu Rusya, Karadeniz'deki tahıl koridoru Ukrayna tarafından Kırım Köprüsü'ne saldırı için kullanıldı dedi. Karadeniz'de de gerilim bir anda doruğa çıktı o günden bugüne. Rusya geçtiğimiz hafta başında Ukrayna'nın Odessa ve Çornomorsk limanlarının yanı sıra Tuna Nehri'ndeki bazı limanlara da saldırılar düzenledi. Moskova'nın Ukrayna limanlarını füze ve İHA'larla hedef alması karşısında Ukrayna'da Rus donanmasını ve askeri limanlarını bu SİDA'larla, insansız deniz araçlarıyla vurmaya başladı. dört Ağustos Cuma günü az önce bahsettiğimiz dönüm noktası diye nitelenen Rusya'nın en büyük ticari limanlarından Novorossiysk'e saldırı düzenledi Ukrayna. Bu Ukrayna'nın yaklaşık on sekiz aydır devam eden savaşta ilk kez bir Rus ticaret limanına hedef alışıydı. Bir deniz üssü, tersaneler ve bir petrol terminali bulunan ve Rusya'nın ihracatı için kilit önemde olan Novorossiysk limanına saldırı sonrasında Kerç Boğazı yakınlarında Rusya'nın en büyük petrol tankerlerinden biri yine insansız deniz aracıyla saldırının hedefi oldu. Rusya saldırının bertaraf edildiğini savunurken son uydu görüntülerindeki Novorossiysk limanında bulunan yüz on metrelik tank çıkarma gemisi Olenogorski Gornyak SİDA saldırısında ciddi hasar gördü.
Uydu fotoğrafları da bunu ortaya koyuyor. Ukrayna İDA'sının Rus gemisine saldırırken kaydedilen görüntüsü var. O görüntüyü şimdi lütfen ekranlara taşıyalım. Direkt SİDA'nın üzerinde bulunan bir kamerayla e, Ukrayna SİDA'sı nasıl dev çıkarma gemisine doğru seyrediyor. O görüntüyü arkadaşlarım bulursa lütfen ekranlara taşısınlar. Çünkü bu bir e, çığır olarak nitelendiriliyor. Bu deniz savaşlarında yeni bir dönemin başlangıcı olarak e, yorumlandı. E, direkt olarak bir SİDA'nın üzerindeki kameradan adeta intihar saldırısı düzenleniyor. Söz konusu çıkarma gemisine Ukrayna'nın Novorossiysk limanına gerçekleştirdiği saldırı ilk e, SİDA saldırısı da değil. Rusya'nın iddiasına göre sekiz Ekim iki bin yirmi ikide Rusya'nın iki bin on dört ilhak ettiği Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'ndaki birliklerinin Ukrayna'ya ana geçiş noktası olan Kırım Köprüsü saldırısı ve geçtiğimiz Temmuz ayında aynı köprüde meydana gelen patlamalar da Ukrayna İDA'larıyla gerçekleştirildi. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikide de Ukrayna yine, evet, söz konusu görüntü bu. Arkadaşlarım şu anda buldular, ekranlara taşıyorlar. Buna bakalım. Bu bir SİDA'nın üzerinde yerleştirilmiş olan kamerayla o devasa yüz on metrelik tank çıkarma gemisine düzenlenen saldırı. Bu işte deniz savaşlarında yeni bir e, dönem başlattı deniyor. Görüyorsunuz e, gayet net. Ki bu önlendi demişti Rusya. Önlendi dedikten sonra bu görüntü yayınlanıyor. Evet, SİDA çarpıyor ve zaten o sırada görüntü de e, kesiliyor. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikide de Ukrayna yine çok sayıda İHA ile Rusya'nın Kırım'daki ana deniz üssü Sivastopol'e saldırı düzenlemişti. Sivastopol'deki bu deniz üssü saldırısı tarihteki ilk silahlı insansız deniz aracı saldırısı olarak da kayıtlara geçti. A B D Denizcilik Enstitüsü'nün raporuna göre bu saldırıdan iki ay sonra Rusya kendi ana topraklarındaki limanlara çekilmek ve bu alanın dışına çok çıkmadan Karadeniz'deki faaliyetlerini azaltmak zorunda kaldı. İDA'lar deniz savaşlarında alınan karşı önlemler konusunda radikal yöntemlere itiyor e, Rusya'yı. Uluslararası haber ajanslarının iddiasına göre Rusya deniz üslerini İDA'lardan korumak için özel eğitimli Yunus balıklarını deniz üslerinin yakınlarına bıraktı. Evet, şu anda Ukrayna SİDA'larına karşı Rus Yunusları devrede.